Merhabalar. Şimdi ilk kısmın son dersine geldik. Burada ne yapacağız? E, bu Titanic trajedisinden kurtulanları işte cinsiyet, e, yolcu ücreti, yolcu sınıfına göre işte karşılaştıracağız, bakacağız. Bir modelleme oluşturacağız. E, ilk önce datasetimizi alalım. Yine Titanic, Titanic datasetimizi alıyoruz. Sonra bizden set rolü almamızı istiyor. Ekleyelim, bağlantıyı yapalım. Tamam, şimdi değişiklikler yapacağız. Buradan e, hangi attribute seçeceğiz? Kurtulmuş mu, kurtulmamış mı? Yine o attribute'u alacağız. Daha önceki videolardaki gibi. Ve bunu label'layacağız. Şimdi bu attribute, bu özellik tahmin edilmeye çalışılıyor makine öğrenmesi tarafından. Bunu bir yaptık. Okay. Şimdi attribute'ları seçeceğiz. Select attribute. Bunu alıyoruz, ekliyoruz. Şimdi hangi attribute'ları kullanarak bu işlemler yapılacak? Bunu belirliyoruz. All değil. İlk önce şurayı bir ilerletelim de unutmadan yapayım. Subset'e geliyorum ve seçmek istediklerimi seçeceğim. Burada bizde belirtmiş. Ee, survived. İlk kere tıklayınca atıyordu. Atmıyormuş. Tamam, direkt böyle yapalım. Sonra cinsiyet, e, yolcu sınıfı, yolcu ücreti and no parents, children and siblings. Ha, bu. Ha, bir de bunun ha, şu ikisini birden alacağız. Evet. Pardon, bir kafam karıştı. Apply diyoruz. Tamam. Sonra bizden decision tree almamızı istiyor. Pardon. Burayı alalım. Tamam, bizden artık bakın bunları yapmayı unuttuk. Çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi yine buradaki özelliklere göre bize bir karar ağacı oluşturuyor ve kontrol edip yapıyor. Evet, bu derste de ufak bir modelleme örneği gördük. İlk bölüm bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki derslerde görüşmek üzere.